Merhabalar, ben operatör doktor Fatih Dagdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere e, üçüncü olarak popo ile ilgili üçüncü yayınımız olacak bu. Ve programın e, yani popo ile ilgili son anlatacağım konudan bahsetmek istiyorum. Hakikaten bomba bir konu e, ve en iyi sonuçları aldığımız uygulamalar aslında bugün anlatacağım konular. E, çünkü daha önce bahsettiğim yağ enjeksiyonları ya da sadece protez yaptığımız hastalarımız var. Ama çok çok daha iyi sonuç almak istiyorsak hem protez hem yağ enjeksiyonu yaptığımız hastalardaki sonuçlar gerçekten inanılmaz büyük bir şaheser diyebilirim. Hibrit uygulama dediğimiz işlemde ne yapıyoruz? Bu uygulamalarda öncelikle popoda e, ciddi küçüklüğü olan ve projeksiyon isteyen, aynı zamanda yanları dar olan hastalar için uyguluyoruz. Ve bu hastalar yağı da yeterli değilse ya da az yağlı ise, yani diyelim ki her hastanın altmış yetmiş kilo olma şansı yok. Bazen geliyor hasta elli beş kilo. Şimdi elli beş kiloluk bir hastadan siz alsanız alsanız ne kadar yağ alabilirsiniz ki? Bu aldığınız yağ o hastada istenilen görüntüyü vermeyebilir. Ve hasta eğer büyük bir popo beklentisi varsa, ki pek çok hasta böyle istiyor, büyük protezi de dar bir kalçaya yerleştiremezsiniz. Çünkü kas altına koyuyorsak, eğer ki ideali budur, bunun altın standardı bu. Kas altına koyduğumuz bir hastada eğer daha büyük bir protez kullanmaya kalkarsak o kasların kemiklere yapıştığı, yani leğen kemiklerine yapıştığı noktalardan kaslar yırtılır ve ciddi anlamda problem olur. Erken dönemde olmasa bile geç dönemde hastanın poposunda böyle e, protezin silüetini ya da şeklini görür bir hale gelebilirsiniz ve bu da hakikaten hasta için rahatsız edici bir e, işlem diyebilirim. Bu tip hastalarda ne yapıyoruz? Yani diyelim ki hasta elli beş kilo, bir örnek üzerinden gidiyorum. bir altmış bir altmış beş boyunda, yağ dokusu az ve bu hasta e, büyük bir popo istiyor. Büyük bir protez koyma şansınız yok. Olabilecek en büyük protezi yine de koymaya çalışıyoruz. Bununla beraber yanları da eğer çukursa, yani kare tipi bir popoya sahip ise, bu tip hastada protezi yerleştirdikten sonra, daha doğrusu önce e, belinden yağ almak gerekiyor. Yani bel kısmını öncelikle incelteceğiz. Sonrasında poposuna e, protezini yerleştiriyoruz. Daha sonra elde ettiğimiz yağları özel bir işlemden geçirip bu defa hem popo protezini kamufle etmek, hem yanlardaki dar olan kısımları çıkartmak, çukur olan kısımları doldurmak şeklinde kombine hibrit bir uygulama yapıyoruz. Bu hastalarda gerçekten vücut müthiş bir şekilde değişiyor. Yani o düz boru gibi inen bel kısmı tamamen oyuntusunu kazanmış oluyor. Çünkü aslında hastaya aynı anda üç işlem yapıyorsunuz. Birinci işlem bel bölgesini şekillendirerek e, popoyu ortaya çıkarmak. Poponun olması gereken formunu öncelikle e, sağlıyorsunuz.
İkincisi protezi koyarak hastada istediğiniz dışa doğru olan projeksiyonu sağlıyorsunuz. Daha sonra da elde ettiğiniz yağ miktarınız az olsa bile yanlara yetecektir o miktar. O miktarla da yanlara ve poponun özellikle üst kısmında e, protezimizin yeteri düzeyde ulaşamadığı bölgeleri de doldurarak çok güzel böyle round şeklinde yuvarlak istenilen bir popo görüntüsüne kavuşmak mümkün. İşlem zor bir uygulama değil. E, kolay bir işlem aslında. Popo protezi de meme protezi kadar kısa süren bir işlem. E, ben kendi pratiğimde mesela meme protezlerini yirmi yirmi beş dakikada yapıyorum. Popo protezini de yaklaşık otuz otuz beş dakikada gerçekleştiriyorum. E, bununla beraber e, bel kısmını oluşturmak yaklaşık yarım saat ya da bir saatimi alıyor. Daha sonra o yağı özel bir işlemden geçirip vermek de bir yarım saat, bir saat sürüyor. Yani yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir zaman dilimi içerisinde hakikaten e, inanılmaz güzel sonuçlar elde ediliyor. Hastanın öncesi sonrası sonuçlarına baktığımızda yani aynı kişi olduğunu anlamak için belki vücudunda bir iki beni olmalı ki anlayasınız. Yani bu o kişi mi diyebilirsiniz. Hakikaten müthiş, güzel, etkileyici sonuçlarla karşılaşılıyor. Tabii hasta işlem sonrası özellikle popo protezi yapıldığı için e, belli bir müddet yüzüstü yatmasını tavsiye ediyoruz. Böyle bir hasta böyle bir işlemi geçirecekse hiç değilse bir hafta on gün hatta on beş günlük bir süreyi kendine ayırması gerekir. E, belli bir süre yüzüstü ya da yan yatmasını, yani belki ameliyattan çıktıktan sonra ilk başta sırt üstü yatırıyoruz ama sonrasında çevirmek gerekiyor. Ve e, hastanın kullanması gereken bir korse var. Bunu da hiç değilse bir ay kadar kullanması gerekiyor. Böylelikle bu üçlü e, seriyi e, popo konusunda bitirmiş oluyorum. Sizlere ilk başlarda e, yağ enjeksiyonuyla elde ettiğimiz e, veya yağla yapabileceğimiz sonuçları, ikinci programda özellikle e, sadece protezle yaptığımız sonuçları, bugün ise hem protez hem yağla yaptığımız güzel sonuçlarımızı e, detaylı bir şekilde anlatma fırsatım oldu. Tabii ki esas olan hastayı önce görmek, değerlendirmek, ameliyatı hazırlamak, ondan sonra ameliyatını başarıyla gerçekleştirip hastayı mutlu mesut bir şekilde hayatına devam etmesini sağlamak buradaki en önemli hedefimiz. İzlemeye, takipte kalmaya devam edin. Sizlere çok daha güzel, çok daha özel konulardan bahsedeceğim.